Evet arkadaşlar, şimdi gelelim diğer bazal ganglion yapılarımıza. Onları yalnız teorik olarak söyleyeceğim çünkü burada maalesef göremiyoruz bu yapılarımız. Nucleus subthalamicus'tan bahsetmiştim hatırlarsanız. E, Corpus Lucy veya Lucy çekirdeği olarak da geçer. E, özellikle subthalamus'tan bahsetmiştim. Bunu size yine gösteririm de. E, subthalamus'un en büyük çekirdeği olarak karşımıza çıkıyor. Ve substantia nigra'nın da mesencephalon'da bulunuyor biliyorsunuz. E, üst ucunda e, bulunuyor. Üst ucunun arkasına doğru bulunacak. Özellikle tabii ki de aslında fonksiyon olarak baktığımız zaman biliyorsunuz ki nucleus subthalamicus hasarında ne gibi nörolojik bir defisit meydana geliyor? Özellikle hemiballismus dediğimiz e, işte istem dışı e, böyle sıçrama hareketleri veya böyle bir silkinme hareketi gibi olan patolojik durumlar ortaya çıkabiliyor. E, aferentlerini e, burada gördüğümüz e, globus pallidus'tan alıyor arkadaşlar. Aferentleri globus pallidus'tan, eferentlerini yine burada gördüğümüz globus pallidus ile substantia nigra'ya gönderiyor. O açıdan önemli. Bir de substantia nigra'mız vardı. Onu da mesencephalon'da görüyorduk biliyorsunuz ki. E, substantia nigra tabii önemli. Biliyorsunuz ki mesencephalon'un en büyük çekirdeği, diğer bir mesencephalon çekirdeği biliyorsunuz nucleus ruber'di. Nucleus ruber'in de fonksiyonu önemli. Onu da söyleyelim. Özellikle buradaki e, substantia nigra, nigra kara demek, siyah demek arkadaşlar. Melanin pigmentinden ötürü olan bir siyahlıktan dolayı bu çekirdeğin adı substantia nigra'dır. O yüzden koyu renkte görülür arkadaşlar. Birazcık bu e, tabii e, neuroscience'ın konusu aslında, yani sinir bilimin konusu ama tabii ben de ilgilendiğim için size ufak ufak bilgiler vereyim. İki yapıdan oluşuyor arkadaşlar. Pars reticularis ve pars compacta olarak substantia nigra e, önemli. Çünkü e, biliyorsunuz ki substantia nigra'nın özellikle disfonksiyonunda ne gibi durumlar ortaya çıkabiliyor? E, veyahut da substantia nigra'ya baz, al, baz almazsak eğer e, genel olarak bazal ganglionların lezyonlarına baktığımız zaman klinikten bahsedeyim biraz. Ne gibi e, durumlar ortaya çıkabiliyor? Parkinson hastalığı mesela. İşte şimdi biraz önce bahsettim. Substantia nigra'nın özellikle, çünkü substantia nigra dopaminerjik nöron, nöron aktivitesinde fonksiyonu var. Yani dopamin, dopamin üretimini, dopamin sentezlenmesini sağlıyor. Özellikle bu substantia nigra'da yer alan bir lezyonda veya bu substantia nigra'nın bir herhangi bir patolojisinde veya bir e, Vaskülarizasyona bağlı olan bir durumunda, beslenememesine bağlı olan bir durumunda ya bu dopaminerjik nöronların e, disfonksiyonuna bağlı veya bu e, dopaminin az sentezlenmesi veya sentezlenememesine bağlı olan e, bir hastalık arkadaşlar. Parkinson hastalığı. Zaten biliyorsunuz Parkinson'u duymuşsunuzdur. Özellikle burada ne gibi durumlar meydana gelebiliyor? Tremorlar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Özellikle statik tremorlar, yani durduk yere meydana gelen titremelerle birlikte özellikle rigidite, kas sertliği e, ve e, işte bradikinezi, akinezi gibi e, özellikle istekli hareketlerin işte yapılamaması veya yavaş yapılması gibi durumlar meydana gelebiliyor. Özellikle hastada, hastana baktığınız zaman Parkinson hastasına tabii daha böyle erken safhalarda bunlar pek görülmüyor. Başlangıç seviyelerinde oluyor. Sonradan daha durum ağırlaşabiliyor. Hastalık durumu ağırlaşabiliyor. İşte hasta özellikle oturduğu yerden kalkamıyor veya işte ani bir hareket yapamıyor. Eline aldığı objeyi hemen bir anda yerine bırakamıyor veya bir objeyi hemen eline atıp alamıyor. E, kontrolsüz tabii ki de böyle e, tremorlar, kontrolsüz titremeler, e, postür bozuklukları buna bağlı olarak görülebiliyor arkadaşlar. E, bunlar önemli. Bir de bir diğer önemli bazal ganglion hastalığı Huntington, Huntington'dır arkadaşlar. Özellikle bu Huntington disease denilen bu hastalıkta veya Huntington Kore olarak da geçer e, bu hastalık. E, buradaki şu nucleus caudatus ve putamene bağlı olarak arkadaşlar bu iki e, yani aslında e, neostriatum adını verdiğimiz bu yapılara bağlı olarak e, otozomal dominant geçişli bir hastalık, kalıtsal bir hastalık yani aslında. Özellikle buradaki bu nükleuslarda bulunan e, GABAerjik ve kolinerjik nöronların nöronlarda şiddetli dejenerasyon görülüyor. O açıdan önemli. Yine burada koreiform hareketlerle e, tipiktir arkadaşlar. Nedir işte bunlar? E, silkinir tarzda böyle hızlı ve istemsiz tabii ki de olarak görülen e, tarzda üst ekstremite veya işte bu ekstremite hareketleridir. İşte böyle bir anda mesela hasta yüzünü buruşturur istemsiz bir şekilde. E, tabii burada bunların tabii aferentleri de olduğu için biliyorsunuz korteks cerebri ile de bağlantıları olduğu için özellikle lobus frontalis ve temporalis'le de bağlantısı vardır. E, ve e, tabii bu Huntington'a bağlı olarak e, ilerleyen safhalarda demans da görülebilmekte arkadaşlar. Ve biraz önce bahsettiğim ballismus ve hemiballismus da görülür. Nedir bu ballismus ve hemiballismus da? Yine e, nükleus subthalamicus kökenlidir arkadaşlar. Ağırlıklı olarak Lucy çekirdeği kökenlidir. E, özellikle ekstrapiramidal sistemde görülen bir motor bozukluk olarak karşımıza çıkar. Özellikle ekstremitelerin arkadaşlar proksimal kısımlarında e, tutunur. Yani proksimal kısımlarını tutar bu ballismus ve hemiballismus. Özellikle ekstremitelerde istemsiz ani böyle sıçrama hareketleri, e, istem dışı böyle kasılma, titreme e, hareketleri görülür arkadaşlar. O açıdan e, patolojisi de bu e, bazal ganglionların bu şekilde görülmekte arkadaşlar. Şimdi e, size şu figürden bahsettim. Bakınız burada hemen alta geçiyoruz. Bakın şu yeşil renkli gördüğümüz nucleus caudatus. Caput nuclei caudati, corpus nuclei caudati ve cauda nuclei caudati görüyoruz. Bakın ucunda corpus amygdaloideum yapısını görüyoruz. Şurada bahsettiğimiz şu mavi renkli görünen yapı aslında neyi görüyoruz burada? Globus pallidus'u görüyoruz arkadaşlar. Globus pallidus. Globus pallidus'un tabii ki iki parçası vardı. Globus pallidus lateralis ve medialis'i görüyoruz burada. Ve tabii ki de bir de burada aslında e, putamen de var. Tabii bu tam net değil bu kesitte. İkisini birden böyle burada temsili olarak göstermişler. Putamen ve globus pallidus'a birden nucleus lentiformis adını veriyoruz. Hemen arkada da bakınız burada komşuluk olarak e, thalamus'u görüyoruz. Şimdi Atlas'tan şöyle bir bakalım. Atlas yapımıza geldik. Bakınız arkadaşlar. Sol tarafa ait bir hemisferium cerebri veya hemisferium cerebri e, sinistra diyebiliriz. Bakın burada, hatta şuradan önce göstereyim ben size. Şuradan bir kere en lateralden en mediale doğru bir gidemedik. Bakın en dışta lobus insularis'in korteks yapısı. Tamam mı? Korteks yapısı. En dışta. Şurası yani. Şimdi onun daha derinine geldiğimiz zaman lateralden mediale doğru geliyoruz dedik. Şurası şu beyaz cevher yapısı arkadaşlar. Capsula extrema. Capsula extrema. Daha mediale gelelim. Daha mediale geldiğimizde şu ince uzun yapı arkadaşlar. Claustrum. Onun medialinde capsula externa. Bakınız capsula externa ve daha da onun medialinde bakınız burada putameni görüyoruz. Putamen. Arkadaşlar ufak bir teknik aksaklık yaşadık. Kamera yamuldu. Ee, o yüzden tekrardan buradan devam ediyoruz. Umarım düşmez diye umuyorum ama pek eğrisi duruyor. Artık çeken olmadığı için bir kameraman ihtiyacım var aslında.
Evet, neden bahsediyorduk? Hemen hızlı hızlı. Capsula extrema dedik, claustrum dedik, capsula externa dedik, değil mi? Şurası putamen dedik. Putamenin hemen medialinde globus pallidus lateralis, globus pallidus medialis ve en artık medialde şurada, yani en medial değil aslında. Şurada beyaz cevher yapısı olarak capsula interna'yı gördük ve en medialde de thalamus yapısını gördük arkadaşlar. Yine capsula interna'nın da üst komşuluğu olarak neyi gördük arkadaşlar? Nucleus caudatus'u gördük. Şimdi hemen transvers olarak baktığımız bu yapıdan sonra bir de atlas yapısından gösterelim. Bütüncül olarak arkadaşlar. Şimdi lateralden bu sefer mediale doğru yine devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz, bu sefer tabii e, dışarıda şeyleri göremiyoruz. Yani capsula extrema, claustrum, capsula interna'yı göremiyoruz burada. Bakınız burada putameni görüyoruz arkadaşlar. Yine bakın burada da yine görüyoruz putameni. Lateralden mediale doğru gidiyoruz. Gör, dediğim gibi. Bakın putamen. Burada yine lateralden medial. Dıştan içe doğru gidiyoruz. O şekilde söyleyeyim. Putamen. Putameni kaldırdım. Hemen altından ne çıktı? Globus pallidus'un lateralisi arkadaşlar. Globus pallidus lateralis. Onu da kaldırıyorum. Altından ne çıkacak? Medialis'inin çıkması lazım. Şu globus pallidus medialis. Onu da kaldırdım. Kaldırdıktan sonra aslında burada ventriculus tertius gibi görünüyor. Üçüncü ventrikül gibi görünüyor bu ama aslında ne çıkacak? Üst komşuluk olarak bir diğer yapım, e, bütüncül olarak baktığımızda nucleus caudatus'u görüyoruz arkadaşlar şurada. Şu yapım nucleus caudatus'u görüyorum ki nucleus caudatus nerede bulunuyordu hatırlarsanız? Lateral ventrikülün, yani ventriculus lateralis'in hemen lateralinde bulunuyordu. Bakınız. Burada görüyoruz. Nucleus caudatus, caput nuclei caudati, corpus nuclei caudati, cauda nuclei caudati. Kaldırdım. Hemen altında bu sefer ne geldi? Mediale doğru geldiğim için ventriculus lateralis yapısını bu sefer görmüş oluyorum arkadaşlar. Ki zaten burada da işte ventriculus tertius'u gördük. Şimdi bütüncül olarak baktığımız zaman da yine nuclei basales adını verdiğimiz bazal ganglion yapılarını burada net olarak ayırt edebiliyoruz arkadaşlar. Ventrikül yapılarına daha sonra geçeceğim. Bunlar önemli yapılar olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar size maket yapılarımız üzerinden göstermeye çalışacağım nuclei basales yapılarını. Bakınız beyin sapını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle beyin sapını tuttum. Şimdi lateralden mediale doğru demiştik hatırlarsanız. Şunlar lobus insularis adını verdiğimiz yapılar arkadaşlar. Lobus insularis.
Lobus insularis veya insular cortex demiştik hatırlarsanız bu yapılarımıza. Onun dışında, onu geçtikten sonra ne gelecekti bir? Capsula extrema gelecekti beyaz cevher yapısı olarak, burada göremiyoruz. Onun daha medyalinde hangi yapı gelecekti arkadaşlar? Claustrum gelecekti. Hatırlarsanız bir gri cevher yapısıydı o da. Claustrum'un medyalinde capsula externa olacaktı. Ve onun daha medyalinde de neyi görecektik? Putameni görecektik arkadaşlar. Hatırlarsanız ki. Şimdi tabi burada e, putamen yapıları ile e, globus pallidus yapılarını maalesef göremiyoruz şu makette arkadaşlar. Fakat burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Nucleus caudatus yapısını görüyoruz. Bakınız dışarıdan baktığımız zaman şöyle C harfi şeklinde olarak karşımıza çıkan e, nucleus caudatus yapısı şöyle dışarıdan, aslında içeriden e, şu şekilde görünecek. Şöyle şu yapı arkadaşlar nucleus caudatus'tur. Caput nuclei caudati şu şekilde, corpus nuclei caudati ve cauda nuclei caudati zaten nereye bağlanacaktı o da? Önde e, corpus amygdaloideum dediğimiz e, aslında limbik sisteme ait olan ve emosyonel e, davranışlarla alakalı olan e, çok önemli olan bir yapıya bağlanacaktı hatırlarsanız. Dolayısıyla burada nucleus caudatus yapısını aslında bakınız ayırt etmekteyiz. Çok bariz bir şekilde şöyle üstten baktığımız zaman caput nuclei caudati, corpus nuclei caudati ve cauda nuclei caudati yapıları karşımıza çıkmakta. Ve tabii bir de burada bir ven yapısı var. Vena thalamostriata superior adını vereceğiz arkadaşlar bu vene. Vena thalamostriata superior. Ee, kamerada bayağı bir problem yaşıyorum bu arada. Maalesef tutmuyor. Niye bilmiyorum. Ve tabii ki de bakınız tam ortada aslında neyi görüyorum? Fornix yapısını görüyorum arkadaşlar. Bakınız şu, şu yapım benim fornix yapımdı. Hatırlarsanız eğer. Şöyle tek elimle de gösteremiyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakınız şu arkadaşlar, şu yapımız. Evet. Şu yapımız arkadaşlar columna fornicis. Bakınız şöyle üstten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırıldı. Ee, yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim size. Bakınız ne kadar zor şartlar altında video çektiğime e, inanamazsınız yani. Şöyle arkadaşlar, bunu bütüncül olarak düşünürseniz eğer, şöyle bakın. Bakın bütüncül olarak düşünürseniz Şimdi şurası, şu yapı arkadaşlar columna fornicis. Bakın şurada gösteriyorum telin ucu. Columna fornicis. Şu tam telin değdiği yer, dokunduğu yer corpus fornicis. Ve bir de arkada bacakçıkları var. Bakın görüyorsunuz. Bacakçıklar. Gösterebilirsem bacakçıkları. Şöyle şu yapılarda arkadaşlar crura fornicis. Hatta ki bu crura fornicisler arasında da crura fornicisler arasında da bir ne var? Commissura fornicis yapısı olması gerekiyor yani. Şu arada böyle bir zar gibi commissura fornicis yapısı olması gerekiyor. Dolayısıyla crura fornicis, şu corpus fornicis ve şurada gördüğümüz aslında columna fornicis yapısını biz burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle fornix yapısını burada gördük. Bakınız üstten baktığımız zaman e, burada gördük. Şöyle fornix yapısını. Bir de buradan da zaten görüyorduk. Bakın burada da neyi görüyoruz? Aslında direkt olarak direkt olarak burada da yine bakınız fornix yapısını görüyoruz arkadaşlar. Şurada şu yapı fornix yapısıydı hatırlarsanız. Fornix. Şurası da septum pellucidum adını verdiğimiz her iki ventriculus lateralis'i birbirinden ayıran bir membran. Şimdi daha iyi anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde e, limbik sistemde görüşmek dileğiyle sağlıkla kalınız.